Merhaba, Plesk Panel üzerinden WordPress admin şifresi nasıl sıfırlanabilir? Bunu göstereceğim. WordPress admin şifrenizi sıfırlayabilmeniz için Plesk Panel'e giriş yapmış olmanız gerekiyor. Plesk Panel'e giriş yaptıktan sonra abonelikler kısmından şifresini sıfırlamak istediğimiz alan adını seçelim. Biz plesdemo.hayalhost.com'un içerisinde kurulu olan WordPress'in admin şifresini sıfırlamak istiyoruz. Bu bağlamda tıklayalım. İki farklı şekilde Plesk Panel admin şifresini sıfırlayabiliriz. Öncelikle ilk yöntem basit olandır. Yukarıda WordPress kısmına tıklayalım. Daha sonrasında oturum açın yanında ayarla kısmı bulunuyor. Ayarla kısmına tıklayalım. Burada yeni şifre belirleyebilirsiniz veya mevcut şifrenizi görüntüleyebilirsiniz. Biz bir adet yeni şifre tanımlayalım. Tanımladığımız şifreyi kopyalayalım. Daha sonrasında değiştir diyelim. Başarılı bir şekilde şifremiz değiştirildi. Peki WordPress panelinizde WordPress araç kiti bulunmuyorsa şifrenizi nasıl sıfırlamanız gerekiyor? Tekrardan aboneliklerden Plesk Demo'ya tıklayalım. Yukarıdaki WordPress kısmı bulunmuyorsa WordPress şifrenizi sıfırlamanızın ikinci yöntemi bulunuyor. Bu durumda veri tabanlarına tıklayalım. Veri tabanları kısmından phpMyAdmin'e tıklayalım. Buradan Users tablosunu bulmanız gerekiyor. Arama kısmına da yazabilirsiniz. Users tablosuna tıklayalım. Şifresini sıfırlamak istediğimiz hesabı bulalım. Genelde ID'si 1 olan ilk hesaptır ve admin hesabıdır. Düzenle diyelim. User pass kısmını MD5 seçmemiz gerekiyor. Daha sonrasında şifremizi yapıştıralım. Normal şifrenizi yazabilirsiniz buraya. En aşağıdan git kısmından kaydedelim. Kısa bir süre beklediğinizde şifremiz tanımladığımız gibi değiştirilmiş oldu.